Sayın Bakanım, Divan Başkanım, sevgili başkanlar. Ben bu hafta başında üç Avrupa Federasyonu'nun genel kuruluna katıldım. Biri M İ B'in de üye olduğu Pneurop, Europump, pompa tarafı ve Seyir vana tarafı. Bugünkü görkemli sunumlar, şahane bir performans dönemi, o üç derneğin, federasyonun üçünün faaliyetlerini toplasam M İ B'in yaptığının üçte biri etmezdi inanın. Onun için tekrar hepinizi kutluyorum, hepimizi kutluyorum. Makine İmalatçıları Birliği'nin benim gönlümde çok ayrı bir yeri var. Edip Cansever'in bir deyişi var. Ve bazıları yokken bile vardır, fazlasıyla der. Ben bu çatı altında Hasan Basri Bozkurt Bey'i tanıdım. Türker Gündüz'ü tanıdım. Aslan Sanır'ı tanıdım. Şenap Ege'yi tanıdım. Budur bana burayı daha çok sevdiren ve hiç unutturmayacak olan onların aziz hatıraları önünde e, rahmetle, saygıyla, minnetle eğiliyorum. Saygılar sunuyorum. Tekrar kutluyorum herkesi.